Bismillahirrahmanirrahim. Ve kavluhu Teala. Sonraki dalil. İnne rabbakum. Muhakkak ki sizin Rabbiniz. Allahu lezi halakas semavati vel arda fi sitteti eyyamin. Gökleri ve yeri 6 günde yaratan. Thummesteva alel arş. Sonra arşa istiva eden Allah'tır diyor. Yani bu çok büyük delildir. Bütün müşrikler Allah'ın Rab olduğunu kabul ediyorlar. Ve Rabbinde Allah olduğunu kabul etmiyorlar. Allah'ın Rab olduğunu kabul ediyorlar. Yani rububiyeti kabul ediyorlar. Allah bizim Rabbimizdir. Yerlerin, göklerin, bütün alemlerin Rabbidir diyorlar. Ama bu Rab Allah olduğunu kabul etmiyorlar. Yani madem ki Allah bizim Rabbimizdir ve bütün kainatın, alemlerin Rabbidir, ibadet yalnız ona olması lazım. Oraya kabul etmiyorlar. İbadette Allah'a ortak koşuyorlar. Ve bu ayette diyor ki sizin Rabbiniz muhakkak ki Allah'tır diyor. Bu Allah kimdir? Gökleri ve yeri 6 günde yaratan. Sadece yaratan değil, 6 günde yaratandır. Sonra arşa istiva edendir diyor. Rab Allah'tır diyor ve Allah'ın sıfatında da rububiyetten, bak halıkiyetten haber veriyor. Gökleri yaratandır diyor. Allah'ın Rab olduğunu kabul ediyorlar, Halık olduğunu da kabul ediyorlar. Yalnız ibadet yalnız ona olması lazım. Orada ihtilafa düşüyorlar. Kabul etmiyorlar. Yuğşil leylen nehara. Allah Subhanahu ve Teala geceyi gündüze sarır. Mesela bir masayı böyle örttüğün zaman, sardığın zaman bir şeyle, perdeyle, kumaşla. Aynı onun gibi geceyi gündüzle ve bazen gündüzü geceyle sarır, örter. Yuğşil leyle nehara. Bu yazda kışta değişiyor biliyorsunuz. Kışta gece gündüzü örtüyor. Gündüz kısalıyor ya, geceler uzun oluyor. Ve yazda da gündüz geceyi örtüyor. Geceyi sarıyor. Yatlubuhu hasisen ve gece gündüzü hasis halette kovalıyor. Yatlubu aslında talep ediyor. İstiyor manasında. Burada kovalıyor manasında geliyor. Takip ediyor yani. Hasisen. Hasis ne demektir? Mesela bazı kişiler durmadan diye tercüme etmiş. Hasis aslında hassun targib demektir. Rağbet. Rağbetli bir şekilde.
Şavklı bir şekilde. Mesela tilki bir tavşanı nasıl kovalar, takip eder. Aynı onun gibi. Tavşan kurtulmak için gücü olduğu kadar kaçmaya çalışır. Tilki de onu yakalamak için ne kadar gücü varsa kovalar, takip eder. Gece gündüz de öyledir. Allah Subhanahu ve Teala gece gündüzü böyle örnekle bize haber vermesi, söylemesinde büyük tabii ki tabii ilimler var. Demek ki Kur'an tabiat ilimlerini öğretiyor. Gecenin nasıl mesela kışta uzun olduğunu ve yazda nasıl kısa olduğunu ve onlar birbirini nasıl takip ettiğini. Yani aralarında bir fark yok gece gündüz arasında. Çok böyle yakındır birbirine. Birbirinden üzülmüyor, kesilmiyor. Çok büyük ilimlerdir bunlar. وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ. Güneşi, ayı ve yıldızları musahhar halette yaratan. Yani tercümesi böyle olması lazım. Ama bazı kitaplarda, meallarda şöyle yapıyorlar. Güneş, ay, yıldızlar musahhardırlar. Musahhar itaat ettirilmiş, itaat ettirilmiş, hizmetine hazırlanmış demektir. Musahhar, boyun eğdirilmiş. Boyun eğdirilmiştir diye haber olarak söylüyor. Ama musahhar haber olamaz. Çünkü bak mansup geliyor. Musahharatun demiyor. Musahharatin diyor. Demek ki mansuptur bu. Haldir. Ve şemse niye mansup oluyor? Halakaya maf'ul oluyor. Burada halaka var. Ve halaka şemse. Allah Teala güneşi, ayı ve yıldızları yarattı. Nasıl bir durumda, halatta yarattı? Musahharatin. Boyun eğdirilmiş halatta yarattı. Allah'ın düzenine, Allah'ın nizamına, Allah'ın kanunlarına boyun eğmişlerdir. Allah'ın çizgisinden zerre kadar çıkmıyor. Bütün kainat öyle. Bütün varlık öyle. Sadece iki mahluk var, iki çeşit, insanlar ve cinler. Onlar Allah'ın çizgisini bırakıyorlar. Bir emrihi, kendi emriyle, Allah Teala kendi emriyle bu mahlukları boyun eğdirilmiş halette yaratmıştır. Ala, bilin ki, dikkat edin, lehul halku vel emru. Yaratmak ve emir ona mahsustur. Allah'a mahsustur. Yaratmak Allah'ın sıfatıdır. Allah'tan başkasında yaratmak sıfatı yoktur. Bak tahsis oluyor. Ve emir. Emir ne demektir? Siyaset demektir. Siyaset onundur. Allah'ın siyasetinden başka siyaseti yok. Hepsi batıldır. Emir yönetim demektir. Emir buyruk manasındadır. Emir etmek, buyurmak, buyruk etmek, buyruk vermek. Emir yönetmek demektir. Yönetim Allah'a mahsustur. Yönetmek Allah'a hastır. Bu kainatta kimse kimseyi zerre kadar yönetemez. Allah yönetmesi lazım.
Tabarakallohu robbul alamin. Bütün olamlarning Robbi Alloh muborak oldu, yuca oldu. Tabaraka taala ma'nosida bor, yuca oldu ve mübarek oldu manasida var. Şimdi bu ayetteki deliller, yani biz delillerle tanışıyoruz ya, Allah'ın marifeti konusunda deliller. Allah Teala böyle büyük mahlukları 6 günde yaratması. İsterse bir lahzada yaratırdı ama 6 günde yarattı. İkincisi arşa istiva etmesi. Çok büyük bir kudrettir bu. Çok büyük bir sıfattır. Arşa istiva etmesi. Üçüncüsü gece ve gündüzü yaratması, onların birbirine sarması, ortmasıdır. Ve onlar birbirini takip etmesidir. Bunlar hepsi Allah'ın marifetini gösteriyor. Allah'ı tanıtıyor bize. Dördüncüsü, güneş, ay, yıldızları Allah'ın emrine, Allah'ın hükmüne, Allah'ın sözüne boyun eğdirilmiş halette yaratmasıdır. Beşincisi de bütün yaratmak ve emir, siyaset, yönetim Allah'a mahsus olmasıdır. Altıncısı da bütün alemlerin Rabbi olmasıdır. Rabbul Alemin. Ve Rabbu huvel ma'budu. Ve Rabb o ma'buddur. Rabb ibadet edilen zattır. Ve delilu kavluhu Teala. Delil Allah Teala'nın şu sözüdür. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Bak Bakara surasında ilk sayfalarında Allah Teala bütün insanlara sesleniyor. Ey insanlar diyor. Ya eyyuhel mu'minun demiyor. Müminler demiyor. Ey insanlar diyor. Demek ki kim ben insanım diyorsa Allah Teala ona sesleniyor. Yahudiler ben insanım diyor mu? Diyorsa muhataptır. Nasraniler insan mı? Eğer insansa muhataptır. Mecusiler, demokratlar, komünistler, müşrikler, bütün insanlar, insanım diyenler hepsi muhataptır. Allah Teala ben insanım diyen kişilere sesleniyor. Yani burada ayrımı yok, mümin kafir ayrımı yok. Bütün insanlara sesleniyor. Ne diyor? U'budu, ibadet edin diyor. Tapın diyor. Kime? Rabbakum, Rabbinize. Rabbinize tapın diyor. Bütün insanlara emir ediyor. Yani Allah'ın bu hükmünü, emrini yetiştirmek lazım, davet etmek lazım, insanları uyarmak lazım. Ellezî halakakum, sizi yaratan. Rabbiniz kim? Sizi yaratan. Vellezîne min qablikum, ve sizden öncekileri yaratan. Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize tapın diyor. Bak Allah Subhanahu ve Teala ibadet emretti. Kime diyor? Rabbinize diyor. O yüzden şeyh dedi ki Rab ma'buddur dedi. Yani rububiyet sıfatı, rububiyet itikadi, uluhiyet itikadını gerektirir.
Takazo eder. Lazım malzumdur birbirine. Rububiyeti kabul edenler uluhiyeti kabul etsinler. Ama müşrikler rububiyeti kabul ediyorlar. Halıkiyeti kabul ediyorlar, uluhiyeti kabul etmiyorlar. Ve Allah Subhanahu ve Teala Rab olmasını da halıklıkla sıfatlıyor. Sizi yaratan diyor. Gerçekten bu çok büyük, çok güçlü delillerdir. Nasranilerden sor. Sizi kim yarattı diye? Allah diyecek. İsa'yı kim yarattı? Allah diyecek. Çok güçlü deliller. Tamam, her şeyi Allah yaratmışsa demek ki ibadet yalnız ona olması lazım. Niye mahluka tapıyorsun? Ben Nasranilere bu delilleri kullandım. Onlarla tartıştığımız zaman. İsa'ya mesela biz tapıyoruz falan, ondan istiyoruz, medet istiyoruz, yardım istiyoruz, şifa istiyoruz falan diyor. Ben dedim ki durun. İsa aleyhisselam mahluk mu? Allah onu yarattı mı ya yaratmadı mı? Dediler ki Allah yarattı onu. Onun mahluk olduğunu kabul ediyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi Halık'la mahluk denk olabilir mi? Aynı seviyede olabilir mi? Yok dediler. Demek ki İsa da Allah'a muhtaçtır. O da bizim gibi mahluktur. Niye ona tapıyorsunuz? Tamam, o peygamberdir, özelliği var. Ama Halık'la denk olamaz ki. Sonra İsa Aleyhisselam kurtarıcıysa, İsa Aleyhisselam kurtarıcı diyorlar. İsa Aleyhisselam'dan önce yok muydu kurtarıcı? Ne yapıyordu insanlar? Nasıl oluyorlar onun durumu? Kime muhtaçtı? Allah'a. Yine Allah'a muhtaç olsun. Niye İsa'ya bağlıyorsunuz? Sustular, bir şey diyemediler. Halık, yaratana tapalım. Yaratana bağlanalım. Ondan isteyelim bütün şeyleri. Yani bu yaratmak delili öyle bir güçlü delil ki kimse sana karşı gelemez. Bütün müşrikler, Yahudiler, Nasraniler susar bu delil karşısında. O yüzden Allah Teala diyor ki sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize tapın diyor. Bak, böyle güçlü delilleri öğretiyor Allah Teala bize. Leallekum tettekun, şayet ki siz takva edersiniz. Yani sakınırsınız diye. Neyden sakınacak? Dünyadaki zilletten, rısvalikten, Allah'ın gazabından ve cehennem azabından. Dünya ve ahiretteki zalillikten, razillikten korunursunuz diye, sakınırsınız diye diyor. Ve bu da iki yerde bağlanıyor. Birincisi, halakakum. Sizi yarattı, kötülüklerden sakınırsınız diye. Yani şerden, dünya ve ahiret kötülüklerinden, azabından sakının diye sizi yarattı. Allah Teala bizi cehenneme odun olsun diye yaratmadı. Cehenneme gitsin diye yaratmadı.
Bak Peygamberimiz Aleyhisselam hadiste diyor ki kullu mevludin yuladu ala fitratil İslam. Her bir doğan, her bir çocuk İslam fitratında doğar diyor. İslam fitratında gelir diyor. Bak Allah Teala bütün insanları dünyada yarattığı zaman İslam fitratında yaratıyor. İslam fitratında geliyorlar, sonra Yahudi oluyor, Nasrani oluyor, Allah'ın fitratını bozuyorlar. Demek ki Allah Teala bizim cennete gitmemizi istiyor. Cennet için yollar açıyor ama kendileri cennet yollarını kapatıyorlar. Cehennem yollarını seçiyorlar. O yüzden leallekum tettekun, sizi yarattı cehennemden sakının diye. Oraya bağlı olur. Allah Teala bizi rezil etmek için, azap vermek için yaratmadı. Ama biz azap yolunu seçtiğimizden sonra tabii ki Allah'ın adaletiyle ceza vacip olur. Allah Teala ceza verir. İkincisi u'budu fiiline müteallık olur. U'budu leallekum tettekun. Rabbinize ibadet edin, şayet ki sakınırsınız. Yani ibadet bizim kurtuluşumuzdur demek ki. Kurtuluş ibadete bağlıdır. Kim ibadet etse kurtulur. Yani yalnız Allah'a ibadet eden dünya ve ahiret bütün sıkıntılardan kurtulmuş oluyor. U'budu rabbakum leallekum tettekun. Bu iki çeşit tefsir oluyor şimdi. Kurtuluş ibadete bağlıdır. Şimdi insanların, Müslümanların zannettiği gibi ibadeti bırak, namazı bırak, siyaseti ele geçir, hükümeti ele geçir, parayı ele geçir değil. Kurtuluş ibadettendir. Sen ne kadar Kur'an'a, hadise tabi olursan, boyun eğersen o kadar kurtuluşta olursun. Kur'an'ı hadisi ne kadar bırakırsan, kafirlere, fasıklara ne kadar taviz verirsen o kadar sıkıntıdadırsın. Sıkıntıdır. Yani onu bilmek lazım. Farzda da, sünnette de, Allah'ın bütün hükümlerinde, şeriatın bütün hükümlerinde ne kadar taviz verdiğin mi o kadar sıkıntıdasın, tehlikedesin. Ne kadar ibadete yaklaştığın mi Allah'a ibadet ediyorsun, Allah'a dönüyorsun, o kadar kurtuluştasın. Dünya ve ahiret sıkıntılarından tettekûn, sakınmış oluyorsun.
Ellezî ceale lekumul arda firâşâ.
Yeri sizin için firaş, minder, döşek yapan.
Ve's-semâe binâen. Gökü bina yapan. Ve enzele mine's-semâi mâen. Ve gökten su indiren. Fe ahrace bihi mine's-semerâti rizqan lekum. Size rızk olsun diye bu su ile meyveleri çıkaran Rabbiniz. Bunlar hepsi ellezî ceale lekum cümlesi Rabbakum için sıfat oluyor.
Allazi halakakum cümlesine ma'tuf oluyor. Fela tec'alu lillahi endadan ve entum ta'lemun. Böyleyken Allah'a nidler yapmayınız ve siz biliyorsunuz. Yani halanki siz bunu iyi biliyorsunuz. Yani bile bile Allah'a nidler yapmayın diyor. Bu ayet yani bütün insaniyete seslendi ve tevhid konusunu çok güzel, çok net bir şekilde açıkladı, beyan etti. Gerçekten yani bizi ve bizden önce insanları yaratan yalnız Allah'tır. Mesela bazı insanlar peygamberlere tapıyorlar. Nasraniler İsa Aleyhisselam'a ve bazı Müslümanım diyenler Muhammed Aleyhisselam'a ve başka başkalar peygamberlere tapıyor. Peygamberler onu yarattı mı? Onu babasını yarattı mı? Dedesini yarattı mı? Yok. Bazıda meleklere tapıyor. Melekler yarattı mı onu? Yok. Allah yarattı. Bazı şeyhlere tapıyor. Yarattı mı onları? Yok. Onları yaratan yalnız Allah Subhanahu ve Teala'dır. Tamam, demek ki seni var eden, yoktan yaratan Allah'a şimdi sen nankörlük mü yapman lazım? Seni yarattı, yoktan var etti, bu kadar nimetler verdi. Sen de büyüdün, bu kadar imkan sahibi oldun. Allah'a düşman oluyorsun. Seni yaratan Halık'ı bırakıyorsun, kendi gibi mahluklara tapıyorsun. Ve yeri Allah Subhanahu ve Teala bize döşek yaptı, minder yaptı. Yani burada firaşen, yeri Allah Teala döşek, mindere benzetiyor. Niye? Çünkü aynı minder gibi. Minderde biz nasıl böyle rahat, güzel bir şekilde oturuyorsak, yeryüzünde öyle yaşıyoruz. Allah Subhanahu ve Teala isterse bütün yeryüzünü böyle dağlı yapabilirdi. Aynı dağlar gibi. Ya da hepsini suy, deniz, okyanus yapabilirdi. Ya hepsini böyle orman yapabilirdi. Hepsini taş ya da bataklık yapabilirdi. Ama bak insanlar böyle güzel, rahat yaşasın diye minder gibi yaptı. Şimdi Allah'ın bu nimetini kabul ederek, Allah'ın bu nimetinden istifade ederek biz Allah'a şükür etmemiz lazım mı? Ona ibadet etmemiz lazım ya da ona karşı çıkmak, onu inkar etmek, bu nimetlerin şükrünü ondan başkasına mı ada etmek lazım? Bak insanlar ne kadar nankörlük yapıyorlar. Bu yeri sana Allah yaptı minder gibi. Şeyhler, melekler, peygamberler, ruhlar, cinler yapmadı. Yoki Amerika, Rus yapmadı. Hükümetler, sistemler yapmadı. Allah yaptı bunu. Bunun şükrünü Allah'a ada et. Allah'ı razı etmeye çalış.
Allah'ın sevgisini kazanmaya çalış. Niye başkalara çalışıyorsun? Ve gökü bina yaptı diyor. Gök aynı bina gibi, sütunsuz. Bak çok büyük, muhteşem, güzel bir bina. Ve yıldızlarla donatmış. Çok güzeldir, muhteşemdir, büyüktür, mucizedir. Bunu Allah yaptı. Bunu kim yaptı bunu? Kim yapabilir? Hiçbir peygamber, melek, hükümet yapamaz ki bunu. Padişahlar yapamaz ki. Cinler, ruhlar yapamaz. Allah yaptı. Demek ki biz Allah'a ibadet etmemiz lazım. Ona itaat etmemiz lazım. Ona şükür etmemiz lazım. Ona sığınmak lazım. Ona yalvarmak lazım. Ve gökten de su indirdi. Şimdi bu mesela kafirler için normal gibi gözüküyor. Tamam, kafirler Amerika, Rus suya ihtiyacı olduğu zaman, yağmura ihtiyacı olduğu zaman yağdırsın bakalım. Bu kadar gelişmiş, bütün imkanını, bütün gücünü harçlasın, yağmur yağdırsın ya da yağan yağmuru durdursun. Yapamıyorlar ki. Allah Teala yağmur verdi mi bakmak zorunda. Çoğalsa azap olur, az geldi mi normal, rahmet olur. Yağmur geldi mi gelmese beklemek zorunda. Muhtaç, herkes muhtaç. Peygamberler de muhtaçtı. Peygamberimiz Aleyhisselam istisqa namazı kılmadı mı? Yağmur istemedi mi Allah Teala'dan? Allah Teala kendi kudretini gösteriyor. Nasıl yüce olduğunu gösteriyor. Ben indiriyorum bu suyu diyor. Ve aslında gökte su hazinesi, su depoları yok. Allah Teala yoktan yaratıyor, indiriyor bunu. Ve bu su ile meyveleri çıkardı. Her çeşit meyveler. Samaratun aslında meyveden farklıdır. Samara, meyveye farklıdır. Bunu meyve desek yani yanlış tercüme olur. Bunu ürün desek, ürünleri çıkardı. Size rızk olsun diye. Şimdi bunun başka bir tefsiri, insan yalnız Allah'a ibadet etmek için bir eve ihtiyacı olur. Yani niye din çalışması yapmıyorsun, Allah'a ibadet etmiyorsun? Evim yok. Evim olsun. Allah diyor ki yeri ben sana minder yapmadım mı? Diyecek ki mesela ev böyle sağlam bir ev olsun. Korunmalı olsun yani. Bina, apartman gibi. Üstü çatı olsun. Allah diyor vassama binan, gökü sana bina yaptım. Ve burada tabii ki başka tabii keşfiyatlar var ki Allah Teala gökü binaya benzetiyor. Gerçekten gök bina gibidir. Biliyorsunuz gökte uçan taşlar çok. Onlar hepsi yere inmiyor. Bazen iniyor. Allah Teala bazen indiriyor. Yani kullarım Allah'tan korkun. Gökte böyle uçan taşlar çok. Bazen indiriyorum. Bak bu her zaman inebilir. Ama sizin üzerinize bu göke çatı yapmışım. Oradan geçemiyor o taşlar. Ve başka zararlar da var dışarıda. Onlardan hepsini sizi korumuş. Mesela bizim şimdi bu ev, kaldığımız odanın çatısı bizim korunmamız için ne kadar hizmet ediyorsa gökte öyle hizmet ediyor. Sonra insan diyebilir ki ama yiyecek lazım.
Allah diyor bak gökten su indirdim. Para harcamıyorsun. Geliyor kendisi. Parasız geliyor ve bütün ürünleri çıkarmışım. Yiyecek, giyecek her şey var. Her şey biliyorsunuz ürünlerden geliyor. Yiyecek, içecek şeyler, süt, et hayvanlardan geliyor. Hayvanlardan otlar yiyor. Ya da pamuklardan elbiseler, başka şeyler oluşuyor. Her şey yağmurun bereketiyle oluyor. Allah Teala yoktan var ediyor. Bak suyla her şeyi çıkarıyor. Yiyecek, içecek, giyecek, yatacak, binecek her şeyi çıkarıyor Allah Teala. Kullanacak, her şeyi kullanıyoruz. Demek insanın hiçbir ihtiyacı kalmadı. Sadece ibadet etmek lazım. Her şey hazır. Bunları yapan yalnız Allah Subhanahu ve Teala'dır. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا Öyleyken Allah'a nidler yapmayın diyor. Nid ne demektir? Bunu mesela tercümelerde genel olarak şirk diyorlar ya da ortak diyorlar. Ama nid yani şirk demektir. Şirk ortak. Burada Allah Subhanahu ve Teala فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ şirken yoki şuraka demiyor. Andad diyor. Nidle şirkin farkı var. Ona dikkat etmek lazım. Allah Teala şirk demedi mi? Ve biz de şirk demeyelim ona. Nid dedi, biz de nid diyelim. Nid ne demektir? Nid münaze demektir. Münaze tartışan demektir. Niddun. Niddun lügatta manası tartışan. Birisiyle tartışıyor. Mesela diyelim ki sen diyorsun buraya bir apartman yapacağım diyorsun. Başkası geliyor ben yapacağım diyor. Tartışma, mutlak tartışma. Allah için tartışanları ispat etmeyin diyor. Allah için tartışanları uydurmayın diyor. Allah'la kimse tartışamaz. Yani müşrikler şimdi mesela bazı kafirler Allah'a zit, Allah'a karşı olanları ispat ediyorlar. Kimse Allah'a karşı gelemez. Müşriklerin çoğu böyle saygısızlık yapmıyorlar. Yani Allah'a galip olan, Allah'a kahreden şey var demiyorlar. Onlar nid ispat ediyorlar. Nasıl? Diyelim ki kabre gidiyor, türbeye gidiyor. Ondan şifa istiyor. Onun inancına göre o kabir, türbe ona şifa verecek. Böylece o nid oldu. Kur'an-ı hadis diyor ki şifa yalnız Allah'tandır. Allah diyor şifayı ben vereceğim diyor. Bu müşrikin itikadına göre kabir diyor ki ben de vereceğim diyor. Yalnız Allah vermez. Ben de vereceğim diyor. Böyle tartışıyor. Ya da bütün insanları, bütün kainatı koruyan yalnız Allah'tır. Bazı müşrikler diyor ki yok bizim ruhlarımız, bizim putlarımız, bizim büyüklerimiz bizi koruyor diyor. Sanki onların itikadına göre onların büyükleri onları koruyorlar. Ben de korurum diyor. Yani Allah'ın sıfatını başkalara veriyorlar. Böyle nid, tartışma geliyor meydana.
Allah'ın yaptığını inkar etmiyorlar. Tamam, Allah korur ama bizim şeyhler de korur. Allah şifa verir, kabirde şifa veriyor. Allah gaybı bilir, bunlar da bilir. Bak tartışmaya şey yapıyorlar. Allah onu inkar ediyor, nid yapma diyor. Bana tartışanları uydurma diyor. Kimse benimle tartışamaz. Benim yaptığımı kimse yapamaz. Allah'ın işini, Allah'ın sıfatını kimse yapamaz. Yani yaptın, kim yapıyor şimdi söylenen şeyleri? Yaratmak, yer, bu gök, suyun inmesi, bu şeyleri çıkarmak. Tamam, sizin ruhlarınız, şeyhleriniz, sizin hükümetiniz pamuk çıkarsın bakayım. Buğdayı çıkarsın. Çıkarabilir mi? Çıkaramaz ki. Her şeyi Allah Teala yetiştiriyor. Herkes Allah'a muhtaç. Öyleyken niye siz Allah'la tartışanları uyduruyorsunuz, çıkarıyorsunuz? Ve bu ayetin tefsirinde diyorlar ki, eğer birisi evine köpek satın alırsa, köpek alsa ve dese ki bu köpek koruyor dese, evi korur dese, bu nid olur. Çünkü evini Allah korur. Köpek korumaz ki. Eğer o köpek gerçekten koruyorsa demek ki bu ev sahibi çok zavallıdır. Neye? Köpeğin korumasına muhtaç oluyor. İtten de rezil olmuş, köpekten de rezil olmuş. Köpek onu koruyor. Ama aslında hiç koruyamaz. Mesela köpek de hayvanlar hepsi kendinden zayıf olan şeylere böyle cesaret gösteriyor. Ama kendinden daha böyle tehlikeli şeyler gelince susuyor. Mesela diyelim ki kurt geldi köye. Köpeklerin sesi çıkmıyor. Gizleniyorlar ve saklanıyorlar. Çok korkuyorlar. Ne sesimi çıkarsam kurt gelmesin beni öldürmesin diye. Ama insanlar diyor köpekler bizi korur diye. Bu da nit olur. Nit denir. Çok dikkatli olmak lazım. Allah'ın işini başkaya nisbet vermemek lazım. Nidin sonucu şirktir tabii ki. Allah'la denkleştirmektir. Ama nid kelimesinin şirkten farkı var. Tartışanları ispat etmektir. Ve entum ta'lemun, en kötüsü bu ki ve entum ta'lemun. Halanki siz biliyorsunuz. Bile bile yapıyorsunuz diyor. Demek ki bu ayete göre Yahudiler bile bile Allah'a ortak koşuyorlar. Nasraniler bile bile Allah'a ortak koşuyorlar. Ruhlara tapanlar, türbelere tapanlar, şeyhlere tapanlar, peygamberlere tapan, meleklere tapan, güneşe, yıldızlara, padişahlara, hükümetlere, sistemlere tapanlar bile bile yapıyor. Kimse bilmeden yapmıyor. Biz bütün dünyaya deriz ki bütün günahkarlar bile bile yapıyor. Yani biz tek tek sormaya ihtiyacımız yok. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'da dedi ki 21. 22. Ayette ve entum ta'lemun diyor. Siz biliyorsunuz diyor. Bile bile yapıyorsunuz diyor. Allah'ın bu haberinden anlaşılıyor. Bütün cinayetçi, bütün mücrimler, bütün kafirler, müşrikler, günahkarlar bile bile yapıyorlar.
Kimse bilmeden yapmıyor. Aldatıyorlar sadece, biz bilmiyoruz diye. Biz böyle zannettik. Biz böyle düşünmüşüz. Bize böyle anlattılar. Diyorlar, aldatıyorlar. Yalan söylüyorlar. Yukhadi'un Allah'a vellezine amenu. Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışıyorlar. Yoksa Allah diyor ve entum ta'lamun. Siz biliyorsunuz diyor. Ve bu burada vav haliyedir. Ve entum ta'lamun. Halen ki siz çok iyi biliyorsunuz. Bile bile yapıyorsunuz. Yapmayın diyor. Kâle İbn Kesir rahimehullah. İbn Kesir rahimehullah dedi ki, İbn Kesir biliyorsunuz İmaduddin Ebul Fida İsmail bin Umar el-Kuraşi el-Dimişki'dir, hafızdır, meşhur müfassir, muhaddis, muarrihtir, tarihçidir. Bu ayetin tefsirinde el-haliku li hazil eşyai huvel mustahiqqu lil ibadeti. İşte bu eşyaları yaratan ibadete müstahik odur diyor. Bunları kim yaratmışsa ibadete haklı olan yalnız odur. Bunları hepsini Allah yarattı mı? Demek ki bütün ibadet, bütün çeşitleriyle yalnız Allah'a olması lazım. Allah'tan başkasına olmaz. Yaptı mı nankörlüktür. Büyük zulümdür. Allah bağışlamaz onu. Bu kadar nimet verdi sana, sen bunun şükrünü başkasına ada ediyorsun.